Başlıyoruz.
Çekiyoruz hocam, kıpırdama.
Herkese merhabalar. Ben Isparta Gençlik Spor Kulübü Tenis Antrenörü Abdulkerim AKGÜL. Bugün sizle tenis özelinde konuşmalar yapacağım. Tabii tenisten önce bir egzersiz reçetesi hazırlayacağız. Bu egzersiz reçetesinin başlığı çok enteresan. O yüzden lütfen bu reçeteyi şimdiden reçeteyi hazırladıktan sonra evinizin salonuna, balkonuna, mutfağına, giriş kapısına asmanızı rica ediyorum. Maalesef tüm dünyayı etkisine alan e, salgından dolayı bizler evimizde kalmak zorunda kaldık. E, yetkililer hep bize bu yönde uyarılar yaptı. Peki evde kalınca ne gibi e, faydalar, ne gibi zararlar oldu? Ben daha çok dezavantajlar üzerine konuşmak istiyorum. Bir antrenör olarak özellikle. Evde kaldık, aktif bir hayattan pasif bir hayata geçtik. Yani e, hareketli bir yaşamdan hareketsiz bir yaşama geçtik. Bunun yanında e, kaygı, stres gibi maalesef bu e, parametreler de bizim üzerimizde artış sağladı. E, peki e, bu dönemde ortaya çık, çokça çıkan şu kavramlar, e, bu kavramlara karşı karşıya kaldık. Nedir bu kavramlar? E, fiziksel aktivite, egzersiz. Peki bun, e, bunları neden yapacağız? Birazcık bunlar üzerine konuşacağım. Öncelikle tanımlardan girelim. E, fiziksel aktivite nedir? Fiziksel aktivite günlük hayatta e, kassal faaliyet dediğimiz, kaslarımızı kullanarak yapmış olduğumuz faaliyetlerin tümü olarak değerlendirebiliriz. Örnek verecek olursak, örneğin evimizden çıktık, iş yerimize gidiyoruz. Bu bir fiziksel aktivitedir. E, günlük bir saat yürüyeceğim dedim. Bu fiziksel aktivitedir. Peki egzersiz ne demektir? Egzersiz aslında genel manada e, fiziksel aktivitelerin sistemli bir hale gelmesi, planlı, programlı, programlı bir hale gelmesi denilebilir. Nasıl? E, ben haftada üç gün birer saat yürüyeceğim dediğim zaman bir egzersiz programı oluşturmuş oluyorum. İşte egzersiz burada devreye giriyor. Arasındaki fark böyle. Peki yine son zamanlarda çok karşılaştığımız bir kavram daha var. Ki bu kavram bence çok önemli. Sağlık. Sağlık nedir? Sağlık sadece hastalıklardan, mikroplardan korunma değil, bir bütün olarak e, fiziksel, ruhsal ve sosyal açıdan bir bütün olarak iyi olma halidir. Bakın burada yine dikkatinizi çekiyorum. Fiziksel, ruhsal ve sosyal anlamda iyi olma halini tamamlayan aslında fiziksel aktivitedir. Çünkü fiziksel aktivitelerin tanımına, daha doğrusu faydalarına baktığımız zaman sosyal açıdan iyi olma hali vardır. Çünkü özgüvenimizi arttırır, sosyalleşmemizi arttırır. Fiziksel olarak iyi olma hali vardır. Çünkü aktivite bütün kaslarımızı çalıştırır ve kassal anlamda iyi bir hale geliriz, fiziksel anlamda iyi bir hale geliriz. Özgüvenimizi arttırır, stresle başa çıkarız. Bakın sağlığın tanımında bile fiziksel aktivite aslında yer veriyor. Yine İbn Sina bundan bir yıl önce sağlığı üç temel parametrede topluyor, topluyor ve şöyle söylüyor. Sağlık bir, hareket diyor. İki, beslenme. Üç, dinlenme. Burada dinlenme aslında e, uyku olarak da diyebiliriz.
Peki bakın bütün bu tanımların başında, sonunda, ortasında hep bir hareketten bahsediyoruz. İşte hareketin önemi. İşte biz bu salgın döneminde maalesef çok hareketsiz kaldık. Aktif hayattan, yani e, aktif bir yaşantıdan sedanter bir yaşama döndük. İşte bu bize maalesef kilo artışları gibi e, olumsuz şeylerle karşımıza çıktı. Peki e, biz niçin egzersiz yapmalıyız? Bakın burası çok önemli. E, eğer bize sunulan egzersizin ne işe yaradığını bilirsek bu yaptığımız egzersiz kesinlikle ve kesinlikle daha zevkli olacaktır, daha eğlenceli olacaktır ve e, sürekli olacaktır. Örneğin e, diyoruz ki işte her zaman karşılaştığımız işte yürüyelim. İşte günlük bir saat yürüyelim. Günlük bir saat yürüyelim ama bir saat yürüyüş yürüdüğümüz zaman ne oluyor? Bir saat yürüdüğümüz zaman aslında hayatımıza yedi saat daha ekliyoruz. Tabi burada yedi saat eklemek e, ömrümüzü uzatma anlamında değil. Yani yok, öyle olsaydı ölümsüzlüğün formülünü bulmuş olurduk. Burada önemli olan şu, yedi saatten kastımız şu. Hayatımızda önümüzdeki yedi saat daha daha kaliteli, daha sağlıklı, daha zengin yaşayacağız demektir. Fiziksel açıdan, sağlık açısından. Buraya lütfen dikkatinizi çekmek istiyorum. Peki ya koşma? İşte diyor ki yetkililer işte hocam bana koşun dediler. Tamam koşalım, eyvallah çok güzel ama niçin koşacağız? Yani koştuğumuz zaman ne oluyor? Bakın ben size şöyle bir örnek vereyim. Koştuğumuz zaman ne oluyor? Bir çikolata yediğimizi farz edin. Çikolatayı aldık, yedik. Yaklaşık iki yüz kalori, işte iki yüz elli kalori, zaten üzerinde yazar ne kadar kalori oldu. O kaloriyi biz vücudumuza aldık. Bir saat jog şeklinde yaptığımız koşuyla o kaloriyi vücudumuza atıyoruz. Bakın. Yani yaptığımız egzersizin, <clears throat> yaptığımız fiziksel aktivitenin sonucunu bilirsek, neye yaradığını bilirsek, işte bu anlamda biz e, daha sağlıklı olacaktır, daha ileriye vaat edecektir, daha sistematik olacaktır ve uzun vadeli olacaktır. Eğlenceli olacaktır en azından. Bu önemli. Çünkü öbür türlü hadi yürüyelim, hadi koşalım ama neden yürüyoruz, neden koşuyoruz? Burası çok önemli. Peki bu arada e, bununla fiziksel aktivite, e, egzersizle ilgili biraz yapılan çalışmalardan bahsedelim. E, Londra'da yapılan bir çalışma, e, sedanter bireyler, daha doğrusu terzilerle e, çiftçiler arasında bir e, çalışma yapılıyor. Kronik kalp, kalp rahatsızlığından kaynaklanan ölüm, ölüm oranları inceleniyor. Burada e, terziler bildiğiniz üzere oturarak çalıştığı için sedanter bir iş hayatına sahip. E, çiftçiler daha çok işte tarlada çalıştıkları için, tarlayı sürme, ekin, biçme, işte hasat kaldırma gibi olaylarda aktif olarak çalıştığı için araştırmanın sonucunda, buraya lütfen dikkat edin, terzilerin e, çiftçilere göre kronik kalp rahatsızlığı hastalığından ölme oranı daha yüksek çıkıyor. Bakın burası çok önemli. Hareket Yani hareketin önemi buradan yine anlayacağımız üzere çiftçinin hareketli bir yaşam var, terzinin sedanter oturarak çalışması var ve maalesef kronik kalp hastalığından ölüm oranı terziden daha fazla çıkıyor. Yine yapılan bir çalışma, e, otobüs şoförleriyle e, bilette işte bilet kişisinde bilet kesen kondüktörler arasında bir çalışma yapılıyor. İşte otobüs şoförleri e, bildiğiniz üzere sabit e, oturarak iş hayatını sürdürüyor. Kondüktör devamlı hareket halinde. Bakın yine burada da otobüs şoförlerinin daha hareketsiz bir meslek hayatına sahip olduğu için e, kondüktörlere göre kronik kalp rahatsızlığı hastalığından ölüm oranları daha yüksek çıkıyor. Lütfen buraya dikkat. Yine Doktor Leaf adlı bir araştırmacının bir araştırması var. Bu çok enteresan bir araştırma. Benim çok hoşuma gitti. Ee, zannedersem B B C World ya da National Geographic'te paylaşmıştı bunu. Ee, yüz yaşını aşmış bireylerin hayatlarını merak ediyor Doktor Leaf ve bununla ilgili bir araştırma yapıyor. Ee, Rusya, Ekvator ve Pakistan'da yüz yaşını aşmış bireylerin e, hayatlarını merak ediyor. Yanlarına gidiyor ve onlarla bir çalışma yapıyor. Bu çalışmanın sonucunda çok enteresan bir şekilde şunlar ortaya çıkıyor. Bir, gündelik hayatları hareketli bir hayata sevk ediyor onları. Bu önemli, hareketli hayat. İki, az ve doğal besleniyorlar. Bakın burası çok önemli. Az ve doğal besleniyorlar. Yani kendi ürünlerini üretiyorlar ve onu yiyorlar. Doğal besleniyorlar. Ee, üç, dağlık e, ve e, rakımı yüksek yerde yaşıyorlar. Tabii şimdi modern hayata döndüğümüz zaman biz e, şehir hayatında nasıl rakımı yükselteceğiz? İşte dağlık yere nasıl gideceğiz? E, bu sorun. Ama bakın biz daha az ve daha doğal beslenebiliriz. Biz hareketli bir yaşamı kendimize felsefe edinebiliriz. Bakın burası çok önemli. Ee, bir de e, benim yine dikkatimi çeken bir şey e, şuydu. E, sosyal medyada, televizyonda Sağ, Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca ya bir soru soruldu. Dediler ki, e, muhabirim dedi ki e, normal hayata ne zaman döneceğiz diye sordu e, Sağlık Bakanımıza. Sağlık Bakanımız şöyle bir cevap verdi. Normal hayata dönmeyeceğiz dedi. Yeni hayatın normallerini oluşturacağız dedi. Bakın burası çok önemli. Yeni hayatın normalleri. İşte burada biz eski hayatımızın normallerinde eğer egzersiz, fiziksel aktivite yoksa yeni hayatımızın normallerine kesinlikle ama kesinlikle egzersizi koymak zorundayız. Kesinlikle ve kesinlikle. Ve biz egzersizi, hareketi, fiziksel aktiviteyi kesinlikle ve kesinlikle yine bir kültür ve hayat felsefesi haline getirmemiz gerekiyor. Yine e, benim aslında kısmen güldüğüm, şu anlamda güldüğüm bir olay daha var. İtalya'da bir belediye başkanı halkına şöyle bir seslenme yaptı. Şimdi mi aklınıza geldi koşmak? Şimdi mi aklınıza geldi yürümek diye bir varyansında bulundu. Bu varyansın birazcık Türk varyansına benzediği için ben bu anlamda biraz gülmüştüm. Ama orada demek istediği aslında şu. Yani egzersizi, e, hareketi, fiziksel aktiviteyi biz, e, biz hayat felsefesi, bir e, kültür olarak hayatımıza koyarsak hiçbir salgın, hiçbir virüs bizi etki etmeyecektir. Çünkü neden? Bakın, neden bunu söylüyorum? Maalesef bu koronavirüs kimlere etki ediyor? Bir, bağışıklık sistemi düşük olanlara etki ediyor. Fiziksel aktivite ve egzersiz ne yapıyor? Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. İki, koronavirüs hangi hastalığa daha çok ölümcül oluyor? Kronik rahatsızlıkları olanlara daha çok ölümcül oluyor. Bunlar basında, yayında, her tarafta görüyoruz. Peki fiziksel aktivitenin burada devre, devreye girdiği nokta neresi? Fiziksel aktivite sayesinde biz kronik rahatsızlığa, rahatsızlığa yakalanma riskini biraz daha ortadan kaldırıyoruz. Bakın burası çok önemli. Yani eğer biz eski hayatımızın normallerinde fiziksel aktiviteyi, egzersizi bir kültür olarak hayatımızda tutuyor olsaydık aslında bu koronavirüs bizi çok etkilemeyecekti. Yani biz çok korkmayacaktık. Neden? Çünkü biz e, bağışıklık sistemimizin güçlü olduğunu biliyoruz. Çünkü spor yapıyoruz. Biz kronik bir hastalığımız olmadığını biliyoruz. Çünkü spor yapıyoruz, egzersiz yapıyoruz, fiziksel aktivitede bulunuyoruz. İşte burası çok önemli. Ve şimdi tabii e, bunları toparlayacak olursak dediğim gibi bir egzersiz reçetesi demiştim. Şimdi sizden rica ediyorum saydığım maddeleri e, bir reçete olarak, hatta bu reçetenin başlığına şunu diyelim bence. Koronavirüsten kurtulma reçetesi diye başlık atıyoruz. Ve bu reçeteyi e, yayının başında söylediğim gibi evimizin her tarafına asalım. Devamlı karşı karşıya gelelim ki bu reçeteyi hayatımıza yerleştirelim ve inşallah bundan sonraki süreçte e, daha sağlıklı, daha e, fiziksel ve ruhsal anlamda, sosyal anlamda sağlıklı birey olalım. Reçetenin birinci maddesi. Haftada en az üç gün egzersiz yapacağız. Bakın bu önemli. Birinci madde bu. Lütfen herkes bunu reçeteye yazıyor. Bir, haftada en az üç gün egzersiz yapacağız. İki, düzenli kahvaltı yapacağız. Bakın burası önemli. Ve doğal beslenme çok önemli. Üç, günlük üç öğün beslenmemize dikkat edeceğiz. Dört, yağ, tuz, şeker gibi maddelerden uzak durmaya çalışacağız. Sigara, alkolden uzak duracağız ve ideal kilomuzda olmaya çalışacağız. Bu arada ideal kilo demişken e, şunu merak edebilirsiniz. İdeal kilo benim ne? Bunun çok basit bir e, formülü var. Örneğin benim boyum bir seksen. seksen eksi on, yetmiş. Bu artı eksi iki olabilir. Yani yetmiş iki altmış sekiz olabilir. İşte ideal kilom benim boy eksi on. bir seksen boyundaysanız seksen eksi on, yetmiş. bir altmış boyundaysanız altmış eksi on, elli. Bu sizin artı eksi ideal kilonuzu oluşturacaktır. Ve son olarak egzersizin son, reçetenin son maddesi düzenli bir şekilde sağlık kontrollerine geçmek. Burası önemli. Yani altı ayda bir, yılda bir düzenli sağlık kontrollerinden geçmemiz gerekiyor. Evet, bu reçeteyi de hazır, reçeteyi de hazırladıktan sonra e, tenis branşına e, geçelim.
E, bu arada neden e, branşım tabii, öncelikle bunu söyleyeyim, branşım tenis. Ben tenisi neden tavsiye ediyorum? Hani kaloriden bahsetmiştik ya, bu arada kaloriye de bir atladığım bilgi var. bir gram yağ yaklaşık on kaloriye tekabül ediyor. Yani bu ne demek? iki yüz kalorilik bir çikolata yediğimiz zaman yirmi gram yağ vücudumuza almış oluyoruz. İşte bunu atmak için de ne yapıyor? İşte bir saatlik yürüyüş bunu ortadan kaldırıyor ya da bir saatlik koşu bu almış olduğumuz kaloriyi vücuda atmamızı sağlıyor. Şimdi tenis. Tenise gelecek olursak, teniste burada e, tenis maçına başladığımız anda birçok kaslarımız devreye giriyor. Yani birçok kasla tenis oynanabiliyor. Bunun avantajı ne? Bir saatlik tenis maçı sonucunda yaktığımız kalori ortalama altı yüz kalori. Bakın bu ortalama altmış gram yağ demektir. Buraya dikkat edin lütfen. Bir saatlik tenis maçı yaklaşık altı yüz kalori yaktırıyor bize. beş yüz elli altı yüz kalori civarında bir kalori yaktırıyor. Bu anlamda tenis önemli. Ve tenis demişken tenisin de birazcık tarihinden bahsedelim. Ee, tenis bin sekiz yüz yetmişli yılların başında İngiltere'de e, popüler hale gelmeye başlamıştır. E, tabii bunun bin yıl öncesine e, dayandığını söyleyen araştırmacılar var. Bunu da şöyle söylüyorlar. E, insanlar öncelikle aralarına bir mesafe koyup, bir engel koyup avuç içleriyle kendi oluşturduğu materyalleri kendilerine göndermişler bu şekilde. Daha sonra bakmışlar ki avuçları yara bere içinde kaldı. Bu avuçlarını sargıyla sarıp tekrar sargıyla oynamışlar. Sargı da bir noktadan sonra e, ellerinde yara ve ağrı oluştuktan sonra tahtadan raket yapmışlar. Zaten ilk raketler tahtadır. E, bunu da e, internetten baktığınızda görebilirsiniz. Daha sonra işte tenis bin sekiz yüz yılların başında popüler hale geliyor. Peki, tenis demişken e, ben bugün sizlere forehand ve backhand vuruşunu anlatacağım. Çünkü bir maçta ortalama yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında bu vuruşları yaparız. Parçadan e, bütüne doğru geleceğim. E, biraz daha anlaşılır olması için parçadan bütüne doğru geleceğim. Bu arada raketten başlayalım. Raketimizi tanıtalım. E, raketlerde bizim inç dediğimiz bir özellik vardır. Yaş gruplarına göre inçler aynıdır. on yedi inçten başlar. on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı ve yetişkinler için yirmi yedi inçlik raketler kullanılır. Bu arada raket seçimiyle ilgili çocuklarımız için söylüyorum özellikle. Raket seçimiyle ilgili şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer inçlerden çok anlamıyorsak, raketin bu e, başını yerde, diğer tuttuğumuz bölüm yukarıda olmak şartıyla çocuğumuzu yanına alıyoruz raketin ve avuç içiyle, avuç içiyle kolunu kırmadan, kolunu kırmadan eğer rakete değebiliyorsa o raket bizim e, çocuğumuz için uygun rakettir. Dolayısıyla böyle de bir teknik bilgi, pratik bilgiyle raket alabilirsiniz. Evet. Forehand vuruşu nasıl olacak? Evet, şimdi hemen ona başlayalım. Üçe böleceğiz demiştik. Parçadan bütüne geleceğiz. Her branşta olduğu gibi bizim de bir temel duruşumuz var. Bu temel duruştan başlayalım. Nasıl olacak temel duruş? Ayaklarım bir omuz genişliğinde açık.
Ben sağ elimi kullanıyorum. Gündelik hayatta sağ elimi kullandığım için sağ elini kullananlar raketle tanışıyor. Biz buna merhaba diyebiliyoruz, merhaba modeli ya da çekiç tutma modeli diyebiliyoruz. E, e, tenis camiasında kontinental tutuş diye geçiyor. Bu şekilde tuttum raketi. Dikkat! Diğer elim raketin boğazında. Raketi kavramıyorum bakın bu şekilde. Sadece parmak uçlarımla tuttum. Ve raket beni ortadan ikiye böldü. Bu orası önemli. Neden ortadan ikiye böldü? Forehand'ime ya da backhand'ime top gelirse eşit uzakta olması için raket beni ortadan ikiye böldü. Evet. Temel duruş dediğimiz kavram işte bu. Ve ayaklarımız hareketli. Evet, şu an temel duruşu yapıyorum bakın. Ayaklarım hareketli. Raket beni ortadan ikiye böldü. Burada raket beni ortadan ikiye bölecek ama yukarıdan değil, böyle tutuş olmayacak. Ya da aşağıdan böyle bir tutuş olmayacak. Böyle baş hizamda raket beni ortadan ikiye bölecek ve ayaklarım hareketli. Bu temel duruşa bir diyelim. Parça olarak üçe böldük forehand'i. Birinci parçamız bu temel duruş. Yani bir dediğimiz zaman temel duruş. İki dediğimiz zaman ne yapacağız? Sağ elini kullananlar sol adımını öne atıyor. Bakın sol adımını öne atıyorum. Raketimi geriye doğru açtım. Burada kolum şöyle yandan göstereyim. Raketimi geriye doğru açtım. Kolum dik. Aşağıya doğru kolu kırmıyorum. Kolum dik. Raketi kaldırırken bileğimden kaldırıyorum. Bakın bilekten kaldırdım. Sol avuç içim karşıyı gösteriyor. Ben hatta antrenmanlarda öğrencilerim bilir. E, derim ki bu e, avucumuz radar. Yani ne demek radar? Topu takip ediyor. Top neredeyse bu elim onu gösterecek. İki dediğim zaman temel duruşta birdeydi. İki dedim. Sol adımı öne attım. Raketimi geriye doğru açtım. Sol avuç içim topu gösteriyor. İki bu. Şimdi bir ile ikiyi tekrarlayalım. Birleştirelim daha doğrusu. Bir, temel duruş. İki dedim. Sağ elimi kullandığım için sol adımımı öne atıyorum. Raketimi geriye doğru açtım. Kolum aşağıya doğru dik. Yine yandan göstereyim. Bileğimden raketi kaldırıyorum. Lütfen sakın koldan kaldırmayın. Bileğimden kaldırıyorum. Ve sol avuç içim topu gösteriyor. Karşıdan gelen topu gösteriyor. Evet. Son parça üçe gelelim forehand'de. Temel duruş dedim. bir, iki, adımlama yaptım, raketimi açtım. üç, top düştü, yükseldi. Cep ya da bel hizamda, bu ceple belim arasında bir yere topu karşılayıp, bakın buraya dikkat, karşıladıktan sonra raketi devam ettiriyorum. Asla tutmuyorum raketi. Bırakıyorum raketi kendi haline. O zaten direkt omzumun üstüne ve buradan dikkat, sırtıma değecek şekilde bitirişi yapıyorum. Bu da bitiriş. Şimdi forehand'i birleştirelim. Bir, temel duruştu. İki, sağ elimi kullandığım için sol adımımı öne attım. Raketimi açtım. Üç dedim, top düştü, yükseldi. Karşıladım, bitiriş, sırtta. Yeni başlayanlarda biz çok rastlarız buna. Ee, iki yapar, bir ve iki yapar, üç deriz, topa vurur, raket burada kaldı. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü bu bitiriş olmayan, olmadan yapılan vuruşlar Topun doğru yere, doğru şiddette gitmesini önler maalesef. O yüzden bizim için bitiriş çok önemli. Yani raket sırtta bitecek. Tekrar gösteriyorum. Üç dedim, bitiş sırt. Tabii sırt derken bu omuz üstünde, omuz yan, yanında da bitebilir. Bu teknik zaten tenis oynadıkça kendiliğinden gelişir. Peki ben bu arada sağ elimi kullandığım için bakın tek bunu e, özellikle vurguladım. Sol adımı öne attım. Peki sol ayaklar ne yapıyor? Tam tersi. Sol elini kullananlar da sağ ayağını öne atıyorlar. Sağ avuçları karşı topu gösteriyor. Sol bu şekilde üç bitirdi. Burada bitiriyoruz. Backhand. Evet. Demiştim yani forehand ve backhand bir maçta yüzde elli, yüzde altmış, bazen yüzde seksen kullandığımız vuruş. Peki backhand nasıl? Yine ben sağ elimi kullandığım için bakın buraya dikkat. Bu arada raket tutarken yine söyleyelim. Raket, bakın şöyle biraz kameraya yaklaştırayım ben. Elimin bittiği yerde raket bitecek. Yani şu tutuş normal bir tutuş değil. Doğru bir tutuş değil. Ya da daha yukarıdan bir tutuş. Bakın bu doğru bir tutuş değil. Nasıl doğru tutuş? Elimin bittiği yerde raket bitecek. Diğer elimle bunu böyle kontrol hale getirebilirim. Bakın şu şekilde. Elimin bittiği yerde raket bitti. Backhand vuruşuna geçiyoruz. Şimdi backhand de üçe böldüm. Temel duruş backhand'de yine aynı. Temel duruşumuz her zaman aynı, değişmiyor. Temel duruştayım. iki dedim. Bu sefer backhand'de diğer elim, sol elim raketimin sağ elimin üstünde. Bu şekilde kavradım. iki dediğim zaman sağ adımımı bu sefer öne doğru atıyorum. Bakın sağ adımımı öne doğru attım. Yine kollar gergin değil, pardon kırık değil, gergin bir şekilde arkada ve yine bir elimle raketi kaldırdım. iki dedim, bu pozisyondayım. Yine bir ile ikiyi birleştirelim hemen kalıcı olması için. Temel vuruştaydım. Backhand vuracağım. bir, iki dedim. Sağ adım. Ellerim dip dibe. Dikkat. Ellerim dip dibe. Açtım raketimi geriye. Topu bekliyorum. Düştü, yükseldi. Karşıladım. üç. Bitti sırtta. Tekrar edelim. bir. Temel duruş. Backhand tekrar ediyorum. iki. Sağ adımla attım raketimi geriye doğru açtım. üç. Top düştü, yükseldi. Karşıladım ve sırtta bitti. Evet. Bu temel e, vuruşlar, temel duruş ve akabinde bu aslında temel vuruşlar. Forehand ve backhand. Çünkü diğer vuruşlar tenisin e, forehand ve backhand'in türevi aslında. İşte forehand voley var, backhand voley var. Ben daha çok onlara girmeyeceğim. Çünkü e, tenis branşında özellikle e, teorikle pratik bir anda aynı anda olması daha önemli. Tabii buradan e, ben şu sözü vermek istiyorum. E, eğer normal hayata döndüğümüzde, daha doğrusu yine hayatın normallerine döndüğümüzde e, tenisle daha önce tanışmamış, e, olanlar varsa e, genç spora bekliyoruz. Çünkü şöyle tenisle ilgili bazı önyargılar vardı. Gerçi son yıllarda bu kalktı. İşte elit spor olarak değerlendirilirdi ama e, Spor Bakanlığı ve İl Müdürlükleri bunu, bu kanıyı kırdı. Neden? Biz bize gelen sporcularımızla asla asla raket istemiyoruz, top istemiyoruz ya da antrenman materyallerini istemiyoruz. Tek istediğimiz şey tenis oynamalı, oynamak istemeleri. Onlar tenis oynamak istiyorsa bize gelenleri yeterli. Her türlü tenis için malzemeler e, bakanlığımız tarafından il, müdür, il müdürlüklerimizde mevcut. Dolayısıyla bu kanıyı da son yıllarda yıkmış olduk. E, o yüzden daha önce size tanışmamış ve e, tanışmak isteyenler varsa inşallah yeni hayatın normallerine kavuştuğumuzda e, sizleri e, bekliyorum. E, bu arada önümüz yarın Arefe günü, e, diğer gün bayram. Dolayısıyla buradan da tüm bayramını tebrik ediyorum. E, küçüklerimizin de şeker bayramını tebrik ediyorum. E, herkese şeker tadında bayramlar diliyorum. E, bizi sizle buluşturan bakanlığımıza, il müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Ve yine e, teknik ekip olarak burada Bahadır Bey ve Mehmet Bey sağ olsunlar, sizi dijital ortamda ulaşmamızı sağladılar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, inşallah sağlıklı günlerde, daha güzel günlerde e, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.